Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor bakalım totemlerimiz. Video denk gelen arkadaşlar niyet enerjilerine mutlaka katılsınlar değil mi? Onun için her videoda belki bu totemleri hatırlatma sebebim o. Gün geçtikçe kanalımız büyüyor arkadaşlar. Aslında sizin kanalınız. Ben de şurada elçiyim diyebilirim. Sonsuz teşekkür ediyorum dostluğunuz ve desteğiniz için arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyoruz? Ne istiyoruz? Gerçekten ilahi adalet e, tecelli mi etsin? E, yoksa ilişki tekrar mı başlasın? Bazı şeyleri farkına mı varsın? Kararlarını veya seçimlerini sizden yana mı versin gibi gibi. Ne istiyorsanız arkadaşlar onlar sizin niyetleriniz, yani totemleriniz. Bunlar için de e, kanala denk gelen arkadaşlarım abone olup beğenmeler önemli değil mi? Yorumlar önemli. Hepsi birden arkadaşlar toteminizi yani niyetinizi oluşturacağız. Evet, şimdi e, arkadaşlar e, videonun başına teşekkür edeyim. Süper teşekkürler gönderiyorsunuz. E, çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz. E, o da kanala maddi anlamda bir destek veriyor biliyorsunuz. Onun için inceliğiniz benim için her zaman çok önemlidir. Tekrar teşekkür etmek istedim. Özellikle danışanlarıma, abonelerime, kolektifime ve süper teşekkür gönderen bütün güzel arkadaşlarıma. Evet, aklımızdaki kişinin arkadaşlar önce bir hayatında ne oluyor diye okuyalım değil mi? Bakalım neler oluyor merak ediyoruz. Neden? Gerçekten küs, ayrı, dargın ex partnerler örneğin e, onların bir şekilde ne yaptığını e, sosyal medyadan görüyorsunuz ya da duyuyorsunuz. Onlar ne halde diye, gerçekten öyle mi? Ya da hiçbir haber alamıyorsunuz. Gündemde ne yaşadığı, güncel enerjisi önemli. Çünkü ikili ilişkilere yansıması var arkadaşlar. İnsanların yaşantılarındaki e, durumlar biliyorsunuz. Ya da kişiyle gerçekten berabersinizdir de bazı şeyleri anlamlandıramıyorsunuzdur. Onun için gündemi önemli. Bu açılımda önce kişinin hayatında ne oluyor diye okuyoruz. Hemen bir odaklanacağız. Daha sonrasında arkadaşlar seni soracağız. Bakalım neler anlatacak. İtirafları gelsin mi? Bakalım neler itiraf edecek bugünkü açılımda kişi size. Tabii önceliğimiz gündemi. Arkadaşlar bu kişi bazı şeyleri hayatında zamana bırakmış. İyi bir durumda değil, onu söyleyelim. Hatta hayatım biraz da lanetlendi gibi hissediyorum dedi.
Yaptığım bazı şeylerden dolayı. Fakat bu e, hayatımın bu durumu aslında gök gürültüsüyle gelmeye başlamıştı zaten. Ama farkında değildim, farkında değildim. Bugün bunları hissedebiliyorum. Zamana bırakmam gereken durumlar var belki de. Çünkü şu an aynaya bakıyorum, kendime bakıyorum, hayatıma bakıyorum. Bakın dumanlı, göremiyorum diyor arkadaşlar. Göremiyorum. Bazı yaptığım yanlışların hayatımı lanetlediğini düşünüyorum. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Ve özellikle aile, yuva ya da kökleşme ile alakalı arkadaşlar bir sıkıntı yaşıyor. Sanki karma yaşıyorum diyebilir mi? Biraz da karma mı yaşıyorum diyor. Aslında genel olarak huzursuz bir enerjiyi okuyoruz şu an için. Yani kendini önemli olan şuradaki durum, zamanı bıraktığı şeylerde toparlayabilir mi? Bu bir de arkadaşlar önemli detay ne biliyor musunuz? Aslında gümbür gümbür geliyordu bazı şeyler, fark edemedim. Bakın fark edemedim. İçinde bulunduğum durumda şu an çok da iyi değilim. Özellikle ya ilişkiye dair, hayata dair, işe, güce, hepsi bir ilişki arkadaşlar biliyorsunuz. Ya da duygusal durumlar fark etmez. Orada bir sıkıntı yaşıyor, önünü göremiyor ya da kişinin aile, kökle ilgili konularda e, tutarsız davranışları, kararsızlıkları ya da sıkıntıları var. Ama her neyse durum, herkes kişinin aslında bir şekilde neden bu hale geldiğini biliyor. İlahi adalet mi dersiniz? Ne dersiniz bilmiyorum ama e, kişinin e, şu an zamanla belki düzelebileceği, toparlayabileceği durumlardan bahsediyor ama ailesel kökle ilgili yaşamsal kaynaklarının da bir anlamda tıkandığını söylüyor. Ama besleneceksem kökümü sağlamlaştırmam lazım dedi. Ama psikolojik olarak belki de, belki de e, arkadaşlar siz ondan daha iyisinizdir. Bugünkü videoya denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişiler aslında bu durumda devam edeceğiz. Ama kolektif bir okumadır. Gerçekten aklınızdaki kişi bu halde mi bilmiyoruz. Onun için bireysel danışmanlıklar tam olarak sizi okuduğu için arkadaşlar kişinin gerçekten gündeminde ne var diye e, anlayabiliriz. Ya da daha sonra bakalım itirafları ne olacak? Sizin aklınızdaki kişi o itirafları ediyor mu? Danışmanlık almak isterseniz de arkadaşlar Shorts videolarında ya da YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi kişinin demiştik ki e, böyle gök gürültüsüyle aslında bana geliyordu bu. Ama yanıldım. Yani yanıldım. Bazı şeyleri görmem gerekiyordu, görmedim. Yanıldım diyor. Şu an için içinde bulunduğum durumda o kadar kendimi lanetli hissediyorum ki barışa ihtiyacım var ve huzura ihtiyacım var. Konfor alanım. Evet, şu an için e, zamana bırakmış çünkü konforum şu an e, hayatımda yok. E, ve özellikle şifaya ihtiyacım var. Ne içinde <coughs> bulunduğum yerde iyiyim, ne başka yerde iyiyim. Kesinlikle Arkadaşlar görüyorsanız o mevcut yerinde iyi diyorsanız değil. Onu söyleyeyim çünkü <coughs> affedersiniz. Çünkü kendini konforda bile hissetmiyor. Bazen mevcut yerler her zaman söyleriz değil mi? Konfor alanıdır. Bu kişi de o değil şu an için. Bunu söyleyebiliriz. Ee, şu an için öyle şeyler istiyor ki hayatında. E, aynaya bakıyorum, baktığım her yer duman, sis. Bakın aynayı bile silecek mecali yok kendini görebilmek için aslında. Yanlış yaptığım durumlar var demek ki kendimi de tanıyamıyorum dedi. E, ve kafasında bazı fikirler var. E, bakın sürekli böyle kafasında bir döngü dönüyor kişinin bu durumla alakalı. E, ama e, henüz yapabileceğim bir şey yok dedi. Özellikle kök, hayata dair kökleşmek, ilişkideki sağlamlık konularıyla ilgili bir e, kafada planlaması ve programı var. Üretmeye çalışıyor. Yani bazı fikirler üretmeye çalışıyor. Materyalist anlamda da olabilir arkadaşlar. İşle alakalı durumlardaki çöküşler, ikili ilişkilerle ilgili çöküşler ya da e, duygusal anlamdaki çöküşler aslında. Ama köke ihtiyacı var. Şu an biraz köksüz kişi kendini en azından öyle hissediyor diyebiliriz arkadaşlar kişinin gündeminde. Devam edeceğiz, devam edeceğiz arkadaşlar gündem enerjisine kişinin. Daha sonra itiraflarına bakacağız. Bugün sana neler itiraf edecek diye. Evet, bazı sakladığım mevzular vardı. Bunlar açığa çıktı. Dolayısıyla gümbür gümbür geldi gelecek olan diyor. Şu an psikolojik olarak bozuk arkadaşlar, biliyorsunuz sarı renk bize biraz e, hastalıklı bir hali anlatır. E, şu an için lanetli hissediyor kendini demiştik. Hatta evet, psikolojik olarak da ruh halinde e, bir sıkıntı var kişinin. E, evet, yani bazı konular e, hayatıma dair insanlar e, böyle bir hayatıma müdahale etti e, ve o müdahaleden sonra aslında ben bugün bu durumdayım diyor. Gizli şeyler vardı, açığa çıkmaması gereken mevzular. Üçüncü kişi, üçüncü durum arkadaşlar. Üçüncü kişi daha çok enerjisi verdi bana. E, ve bunlar gizli olan şeyler aslında biraz da açığa çıktı diyor. Açığa çıkan şeyler her şeyi, her durumu e, böyle bulutlu enerjilere çevirdi. Onun için aile içi düzeninde problem, kişinin iş hayatında problem e, ve her anlamda psikolojik olarak bir problem. Sanki arayı karıştıran bir enerji olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Aslında biraz da bunu söylüyor. Gizlenen, saklanan mevzular vardı açığa çıkmaması gereken. Ama bunlar çıktı ve her şey karıştı diyor arkadaşlar. Kişinin gündemi arkadaşlar ee, sıkıntılı. Sıkıntılı, çalkantılı diyebiliriz aslında. Peki bakalım bugün sana neleri itiraf ediyor diye soracağız bakalım arkadaşlar. Videoya denk gelen arkadaşlarım, kolektifim, Abonelerim, danışanlarım, yeni denk gelen arkadaşlar, yurt içi, yurt dışı bütün güzel arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Evet, bir odaklanalım mı? Evet, sana neyi itiraf edecek? Hadi güzel başladık. Güzel başladık arkadaşlar. Fakat evet, kaçtım, yalan söyledim, arkadan iş çevirdim. Şimdi arkadaşlar itiraflarını size söyleyeyim şöyle teker teker. Diyor ki aslında seninleydik, biz birlikteydik. Her anlamda ortaktık da, iş ortaklığından ziyade arkadaşlar hepsi olur ama anlaşabilen bir enerjiydik biz diyor. Ama burada, burada bir dengesizlik oldu. Bakın dengemi kaybettim, şaştım diyor. Psikolojik olarak kendimi iyi hissetmedim ve bundan dolayı senden kaçtım. Daha çok arkadaşlar bildiğiniz birine doğru, yasak aşk olmayabilir ama arkadaşlar bildiğiniz birine doğru gitmiş olabilir. Aile büyüklerinden biri aklını çelmiş olabilir diyebiliriz. Yani böyle alabiliriz ya da arayı karıştıran bir arkadaş, bir e, iş çevresindeki insanlar bir kafa karışıklığı yaşatmış ona ya da üçüncü kişi. Herkes durumuna göre alsın lütfen. Ama diyor ki kaçtım, bakın gittim, sorumluluk alamadım. Diye ne diyoruz biz bu kart arkadaşlar? Kaçak enerji. Kaçar. Arkadan iş çevirmeyi anlatır, aldatmayı anlatır. İtiraflarında aslında bu var, bunu söyleyebilirim. Dengesizleştim dedi. Dengesizleştiğimden kaynaklı olarak zaten ne yapacağımı bilemedim ve kaçtım diyor. Bakın küs, ayrı, dargın, ex partner ya da kişiyle birliktesiniz ama fikirsel ayrılıklar, söylediğiniz şeylerin bir cevabı yok. Ee, kaçamak cevaplar olabilir ee, ya da e, arkadaşlar beklentiniz gibi bir şey değil. Ama bunu şunu size söyleyebilirim, itiraflarında kaçtım, yalan söyledim, arkandan iş çevirdim. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar. Peki Nermin Hanım onun hayatında üçüncü kişi yok ya da böyle bir durum yok biliyorum derseniz, peki bu durum nedir? Arkadaşlar ilişkinin sorumluluğunu alamayıp, değil mi, daha sorumsuz hissedeceği bir ilişkiye e, yelken açmış olabilir kişi. Onun için herkes durumuna göre alacak. Fakat fakat gelinen yerde bir tamamlanma diyor itiraflarında. E, evet bu konuları bir kapatmak istiyorum. Kaçtığım, gittiğim, yalan söylediğim durumlar aslında kapandı. Neden peki? Hemen söyleyeyim. Dedi ki gizli mevzular vardı zaten açığa çıktı. Değil mi? Enerjinize sağlık arkadaşlar. Bilmediğiniz bazı şeyler olduğunu düşündüğü durumlar siz tarafından açığa çıkarılmış. Belki bilerek açığa çıkarttınız, belki bilmeyerek ama bir şekilde açığa çıkmış arkadaşlar. Diyor ki evet ve yalan söylediğim, kapattığım durumlar e, da açığa çıktı. Gizlediğim şeyler açığa çıktı.
E, ve bundan kaynaklı olarak birçok kaybım var, iyi değilim demişti değil mi? Her şeyi kaybettiğini düşünüyor. Kökünü, hayata dair bakışını. Çünkü sadece bunu sizin bilmenizle alakalı bir durum değil. Açığa çıkan durumlar herkesi böyle sıkıştıran enerjiler, tartışmaya sevk edecek durumlar olabilir arkadaşlar. İtiraflarında bu konuyla alakalı böyle bir harekete geçme durumu tekrar izah etmekten ziyade evet yaptım bunları diyecek bir enerji var aslında şu anki okumada arkadaşlar. Devam edelim bakalım itiraflarına, itiraflarına. Evet, aslında beraber olmak çok da keyifliydi. Biz ikimiz biz diyorduk fakat dengesizleştim. Bazı e, kararlarım yanlış oldu. Nereye gideceğini anlamadığım bu durumda dengesizleştim ve senden gittim. Gidişim de bir anlamda lanet oldu diyor zaten. Bakın kartları böyle böyle senkronize olarak okuyalım arkadaşlar. Aynı şeyi anlatır. Şu an için kaçtığı için kendini iyi hissetmediğini söylüyor ya da yalan söylediği için. E, rüzgar yön değiştirdi. Bundan kaynaklı olarak şu an ben sıkıntı yaşıyorum. Evet, sana yalanlar söylerken ya da arkandan iş çevirirken arkadaşlar e, böyle kurnazlıklar yaparken olayın yönü bana döndü diyor. Evet, burada sizin bir şeyleri açığa çıkarttığınız ya da farkında olmadan farkındalığa vardığınız bazı mevzulardan bahsediyor kişi. E, ve e, şu an için biraz e, durumu ehilleştirmek istiyor aslında. Bakın rüzgar ve rüzgarı ehilleştirme. Evet, bazı konular açığa çıktı. Bundan dolayı e, benim hayatımın da e, düzeni değişti. Seninki de değişti. Evet, benden kaynaklı belki bunlar. Bir kısma göre arkadaşlar, kolektifin çoğunluğu için ondan kaynaklı. Ama bir kısmınız için de sizden kaynaklı bazı şeylerden bahsediyor. Ama çoğunluğu söylediğim için direkt oradan bahsettim. Şu an biraz ehilleştirmede kişi neyi, durumları kafasında önce bir e, güncelliyor. Ne oldu, ne bitti, ne yaptım ben? E, ama öyle şeyler karışmış ki onun hayatında da arkadaşlar. Dolayısıyla her tarafı, her tarafı düzeltme çabasına girmek zorunda hissediyor kendini. Belki de bu sefer her tarafa yalan söylemek olarak alabiliriz bakın. Şu an e, bazı şeyleri en azından düzeltebilmek açısından geçici de olsa bunlardan bahsediyor bize. Devam edelim arkadaşlar, itiraflarını okuyoruz. Kişinin seçimler ve riskler. Evet, bazı e, diyor seçimler yaptım ve orada ben riske girdim. Bugün sonuçlarına katlanıyorum. Özellikle e, hedeflerimi yanlış belirledim. Hırsıma kapıldım. Bakın hırsıma kapıldım ve burada yanlış bir yer seçtim. Ve bu durum, bu durum hayatımın her durumunu etkiledi, yanıldım diyor. Bugün geriye baktım e, ve orada e, Yaşattıklarımın neye mal olduğunu bugün daha iyi görebiliyorum. Sonradan anladım diyor. Bakın sonradan anladım. Ama bugün için, bugün için hedeflerimi artık kendim belirlemek istiyorum. Gerçekten bu enerjiyle, e, bu kadar sırlarla ya da açığa kala, açığa çıkan mevzularla mücadele edip olayı örtbas mı etmeliyim ya da doğruları anlayıp karşı taraflara bunları söyleyip de daha mı rahat hareket ederim diyor. Seninle ilgili konularda da bunu söylüyorum. Ve dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir hareket kartımızı da vermişti. Harekete geçecekti. E, hatta her tarafı e, ehilleştirmeye çalışan bir enerji şu, şu an bu kişi. Ve burada diyor ki iletişim kurmak, manevi bağlar ve bağlantılar. İletişime geçmek istiyor arkadaşlar. Konunuz her neyse, aklınızdaki kişiyle her ne yaşıyorsanız şu an aslında iletişimde e, geçmek istiyor. Fakat şurayı özellikle söyleyeyim size. Biraz orada sizi ehlileştirmeye ayrıca çalışacak olabilir. Gönlünüzü almaya çalışacak iletişimle e, biraz duygusal bir konuşma da yapabilir size bu konularla alakalı. Kartın uyarısı size, onun anlattıkları evet ama dikkat edin diyor. Dikkat edin, kişi bugün e, hedeflerini e, sizden yana belirliyor ama ama e, orada sizin duygusal açıdan bazı konularınızı da böyle suistimal edebilir yine. Burası önemli çünkü seçimleri ve kararları, geçmişte seçimleri yanlış. Bugün seçim ve tercih sizden yana yapmış, yapacak olmuş olmasına rağmen kart size yine de uyarı veriyor. Orayı özellikle söylemek istedim arkadaşlar. Devam edelim. İtirafları ne? İtirafları. Evet, ben senin bana sunduğunu sunamadım. Sunamadım diyor. Seçimlerimi ve tercihleri farklı yaptım. Dolayısıyla bugün için kafamda hedeflerim var. Üçlü vakitlerde, üçlü vakitlerde e, bir şeyler olur mu? Ama daha sonrasında arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu kişi diyor ki bu video denk gelen arkadaşlarım herkes üçlü vakti kollasın. Üçlü vakitlerde ya küstünüz ya ayrıldınız ya bazı şeyler açığa çıktı ya da sürekli bir çatışma yaşıyorsunuz üçlü vakitlerde. Kişi diyor ki sana karşı yaptığım evet e, bazı şeyleri e, önüme doğru bakıyorum. İşte üçlü vakitlerdeki bu durumdan şu an beşli vakitlerde çok daha iyi anlayabiliyorum ki anlayabiliyorum ki sana haksızlık yaptım. Sana haksızlık yaptım diyor. Bugün anlıyor. Beşli vakitlerdir anlıyor arkadaşlar. Onun için aslında bu itirafları. Ve neyi anlıyor? Haksızlık yaptım. Fikirsel çatışma yaşadık. Senin haklı yönlerin çoktu. Evet, çünkü seni çok özledim. Gördük değil mi? İtirafları aslında özlem e, karışımı ve bir kadersel döngü, kadersel döngü. Değiştireceğim bazı şeyleri diyor. Ya hayatıma dair öncelikledim.
Öncelikle diyeyim, herkes durumuna göre alsın. Kişinin yaşam tarzında büyük bir değişiklik ya da sizinle olan durumda büyük bir değişiklik olacak arkadaşlar. Kişi şu an iki yol iki durum arasında kalmış. Şöyle alacaksınız. Kişinin hiçbir e, bağı yok diye düşünün. Küs, ayrı, dargın, ex partner. Arkadaşlar sizi özlediği için beşli vakitlerde bu engeller açılacak. Sosyal medya engeli, telefon engeli gibi gibi. Bu birinci durum. Kolektif olduğu için arkadaşlar yardımcı olmak açısından birkaç versiyonu da söyleyeyim size. Aniden açılan sosyal medya engelleri, telefon engelleri bir iletişim durumu olabilir diyor kartlar. Ama böyle bir durum değilse de üçüncü kişi ya da üçüncü durum ağırlıktaysa gerçekten bu ilişkide kişi bir kadersel döngüde bir karar verecek ve bu kararda seçimlerini doğru yola doğru, doğru yöne doğru, yani size doğru yapmak istediğini e, belirleyecek diyor. Bir kadersel döngü var. Orada da, orada da arkadaşlar seçimler sizden yana olabilir diyor kartlar bize. Kişinin köküyle ilgili, aile durumuyla alakalı karar vermekte aslında büyük bir e, karar çünkü o. Orada bir sıkıntı yaşıyor. Kişiyi şu an değiştirmeli miyim, yapabilir miyim, e, riske girebilir miyim bilmiyorum. Ama seni çok özlediğim belli diyor arkadaşlar. Bu da net. Fakat bir kadersel döngü var. Her şekilde arkadaşlar, her şekilde bir küsseniz barışmanız var. Onu söyleyeyim size. O ya da bu şekilde bir barışma var, bir yazışma, bir mesajlaşma var arkadaşlar. Bunun için de özellikle söylüyorum, üçlü vakitler uygun diyor arkadaşlar, ona göre. Devam edelim bakalım itiraflarına. Evet, ava giderken avlandım. Güzel değil mi? Her şeyi değiştirmek istiyorum. Böyle değildi benim planım dedi. Ve yönümü ve okumu özellikle beşli vakitlerde sana doğru çevirdim. Çünkü çevir diyorum. Bakın herkes saatine baksın. Burada yapılan haksızlıkları aslında gidermek istediğinden bahsediyor ama vakit dediği de beşli vakit arkadaşlar. Yön, ok ona göre tamamen e, size doğru dönmüş ve e, benim diyor sana olan özlemim aslında bende kalıplaşmış bir yapı ve bugün itibariyle ne zaman denk geldiniz bu videoya, seninle ilgili kısımlarda daha güzel kararlar vermek istiyorum bugünkü durumla alakalı. Yalnız şunu söyleyelim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bir toparlarsak bu kişi e, yalanlar söylemiş arkadaşlar. Arkanızdan iş çevirmiş durumu da var. Birçoğunuza göre söyleyeyim size kolektif ama üçüncü kişiler var. Ee, birçoğunuzda da üçüncü kişi değilse de arkadaşlar seçimler ve kararlarını yanlış yönde yapmış olabilir.
Ayrılık enerjisi durup dururken ayrılmış olabilir. Üçüncü biri olmayabilir. Ama o da bir tercih ve seçim. Yalnızlığı seçmiş olabilir gibi gibi. Ama daha çok hissettiğim arkadaşlar, üçüncü kişiye doğru bir adım var bunda. Yalanları da aslında bu şekilde. Şu anki enerjileri bu. İtiraflarında sizinle ilgili konularda yönü size belirlemek istiyor. Ama henüz henüz e, bunu yapabilmiş değil. Bunları istiyorum dedi. Ama aklınızda soru işareti varsa gerçekten yalan söyledi mi? Kolektifin çoğunluğunda var arkadaşlar. Özellikle üçüncü kişi ve üçüncü durumlar ağırlıklı diye söyleyebilirim size. Şimdi e, aklımızdaki kişinin itiraflarını okuduk değil mi arkadaşlar? İtiraflarında aslında e, bir bu sevmediğimiz bu kart kaçak enerji dediğimiz, bazen de ilişkide sadece sorumluluğu alamayıp kaçan bir enerji olabilir. Size yeterli gelmediği için ona göre kendini pasifize hissettiği için gitmeyi de tercih etmiş, kaçmayı da tercih etmiş olabilir. Bazı enerjiler e, sana karşı enerjim senin kadar yüksek e, demekten kaçınır arka, değil demekten kaçınır. Onun için e, çok da e, böyle e, sağlam, çok güvenebilecek bir aklınızdaki kişi değildi bugüne kadar, onu söyleyeyim. Ama bundan sonrası için sizinle ilgili bir gönül almak, haksızlığı giderme, beşli vakitler için kafasında böyle bir durumu var. İtirafları aslında bunlar arkadaşlar. Peki onun şu an bu durumuna karşı, bu durumuna karşı arkadaşlar metaforu ne? Gerçekten böyle bir durum için çok fazla arttı, alamayız değil mi? Böyle bir durum için enerjisi neymiş arkadaşlar? Bir bakalım metafor ne? Bakalım herkes bir odaklansın lütfen. Neymiş metaforu? Volkanın ruhu. İçinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Bastırdıkça daha büyük bir basınçla daha çok dışarıya e, vurmak istiyor diyor. Öfke ve sinir doğru, sinirle doğru orantılı olarak seni de ele geçirilebilir. Şu an içerisinde bir volkan var arkadaşlar. Patlamaya hazır. Öfke ve sinir. E, peki bu durum niye? Çünkü sizinle olan durumla alakalı bazı şeyler açığa çıkmış. Ya siz anladınız ya da onun hayatıyla alakalı bazı çok büyük bir şeyler yaşandı. Herkes anlıyor arkadaşlar. Ve bu kişinin aslında <clears throat> öfkeli olduğu, kendine de öfkeli olduğu ama bu durumdan kaynaklı olarak sanki böyle lanetli bir hayat yaşadığı için bir anlamda böyle içindeki durumu çok anlatamadığı ama patlamaya hazır bir bomba gibi bir durumu var sizle alakalı. Yani böyle bir patlayacak sanki enerjisi, volkanın ruhu diyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı olarak da e, şu an yaptığı şeyleri farkında bir enerji e, ama size yaptıklarından kaynaklı olduğunu da farkında bir enerji. Onun için biraz öfkeli aslında, kendine de öfkeli, sinirli de, onu da söyleyelim. Peki sizinki ne? İçim bumbuz diyorsunuz, karın ruhu.
İçinde bulunduğum durum çok soğuk hissettiriyor bana. Ee, şu an için kişiyle alakalı e, içimdeki soğuğu hissediyorum ve tepkisizleşiyorum. Bakın karşılıklı enerjiler ne kadar zıt şu an için. E, o patlamaya hazır bir durum içerisinde ateş, alev, siz bumbuzsunuz değil mi? İkinizin e, şu an için arkadaşlar itiraflarından ya da söylediklerinden kaynaklı olarak özellikle sadakat konusuna e, böyle bir yoğunlaştığınızı anlayabiliyorum. E, buradaki durumda bu sıcakla soğuk gibi. Ama söyleyeyim size zıtların uyumu. Yin yang döngüsü diye alabiliriz değil mi arkadaşlar? Evet. Bireysel bir okuma değil arkadaşlar, kolektif bir okuma. O nedenle çoğunuza uyumlanır ama hikayeleriniz böyle birbirine uygun diye tam olarak size okumuş olmaz. Onun için belki de bazılarının ilişkisi bitmiştir arkadaşlar. Onun için e, videolara uyumlanmaya çalışırsınız. Üzülürüm. O nedenle bireysel danışmanlıklar bir kere de olsa hayatınızda sizin iyiliğiniz için almanız önemli. Onu tekrar hatırlatmak istedim. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan ve abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.